Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün görev biriktirdim gibi bir şey ama çok biriktiremedim. Bir dakika şunu ben bir değiştireyim ya şunlar. Heh, değiştirdim. Ya hayır, sakın. Tamam, sıcak bölge tamam. Kabul. Tamam, knockout da iyidir. Ee, bugün görevleri bitirmeye çalışacağız. Görevleri bitirdikten sonra da zaten kapanış yaparım. İlk önce tek hesaplaşmada oynayacağım. Ondan sonra zaten burada ne varsa onlarla oynayacağım. Bence ilk knockout oynayalım ya. İki tane görev var knockout'ta. Adana adada ediyor ama bu da tam benim için bir harita değil ki. Bu da öyle ama oynayacağım yani. Başlıyorum.
Let's thrash, slash, bash, and dash!
Evet, başlamış bulunuyoruz. Da bu Draco'nun yürüyüşü neden bu kadar kötü ya?
Fancy Lancy!
Ya bunu kim tasarladı ya? Acayip kötü yapmışlar. Bu ne ya? Şey gibi yürüyor. Neyse ben diyecektim de vazgeçtim. Evet, devam.
Dive bomb!
Oo, Angela var. Şu ana kadar kimse yok. Aha. Angela orada. Dibine giremem ki ben onun. Aha, o yukarıda Kenji mi var? Maisie mi? Maisie sanki. Kenji var mı?
The Ace of Blades!
Maisie'ymiş. Aa. Aha, yine savaş.
Seek and destroy!
Savaş. Kaç.
Epic fail.
Abi ya, aksesuar bastım yine öldüm. Ya. Bu aksesuar ne işe yarıyor ki? Bir dakika, ben bu aksesuarı almıştım ama ne işe yarıyor?
Twenty in hand, dragon at my command.
iki saniyede bir sağlık puanının altına düşemez. Ha, iki saniyeliğine diyor. Ben de iki saniye geçti. Ondan dolayı Nani vurdu beni. Evet, şu an e, çok değişik bir olay oldu daha demin. Yani merak ediyorum onu nasıl becerdiğini. Keşke biraz daha sonra bassaydım da ölmezdim ondan sonra.
You see me rolling?
<clears throat>
You waiting?
Draco kadar değişik bir karakter yok. Bu ne ya? Yürüyüşe bak.
Power Chord!
Şey gibi yürüyor ya. Bu nasıl yürüme şekli arkadaş?
Want a toast? Get ready to roast!
Gel bakalım gel. Aha. Değişik bir karakter. Chuck herhalde bunun adı. Gel.
Uf, ama olmadı. Gel. O çok iyi. Yedilik. Janet mi? Ben kesin mefta ya. Evet, bunu da aldım. Janet geliyor.
Flame War!
Koç koç. Aa, Janet'in canı çok az aslında, ona gidebilirim ama aa, öldüm ben. Öldüm ben.
Formidable foe. I'll best you rumble and roar to the top I soar!
Ölmedim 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 ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Çok az canı var. Janet'in ya, daha demin çok az canı vardı. Ama aa, kaç.
The Ace of Blades!
Tamam, buraya gelemezler isteseler de. Oo. Pearl iyi saldırıyor. Canım var ya beş yüz. Bir tane dokundursa öldüm ben ya.
Rumble and roar to the top I soar!
Aa, canım on bine döndürdüm, tamam. Şimdi aksesuar basıp koşacağım ona doğru.
That evil not prevail!
Öldüm ben. Ben var ya alamayacağım ya. Sen de benden daha güçlü. Ben bunu alamam.
Master of Muppets!
Değişik bir V S'deyiz şu an. Sen de sen beni sal, ben de seni salayım.
Fancy Lancy! A formidable foe.
Ben öleceğim ki, baksana.
So.
Adam şey açtı. Öldüm. Hem alan darlıyor hem de sendinin o şey ultisi çok sinir bozucu bir şey ya. Neyse devam.
Let's thrash, slash, bash, and dash!
beş dakika şu an videomuz.
Get the thrill, play
Bu arada sekiz bit var. Ah be, sen de ne oynardın be.
Get the thrill, play to kill!
Tamam, bu sefer de iş yapacağım ama başka bir oynayışta yapmam. Tamam, yapacağım bu sefer. Ama inşallah satmazsın beni.
Stop!
Lan ben ya o iki saniyeliğine şey yapmıyor muydu ya? Korumuyor muydu beni? Ya sen bu bakacağım buna bir kere daha, anlamadım ben ne olduğunu ya.
Rare.
iki saniyeliğine bir sağlık puanının altına düşmez. E nasıl düşüyor ben açtığım zaman? Ne kadar değişik ya. Oynaya oynaya nefret ediyorum Draco'dan ha. Leon daha iyi ya Draco'ya göre. Draco çok kötü bir karakter olmaya başladı. Çok güçsüz. Kenji daha iyi bu arada yani.
You wake
Kenji Draco'yu üçe katlar.
play to kill.
Kanka gelme bana sen ya.
The Ace of Blades!
Taco. Uh-oh. Tamam, ultiyi bastım kaç.
Shoot the thrill, play to kill.
Ya abi var ya. Ya bak şimdi geliyor. Gel gel.
Power core!
Var ya şu nanilerden de nefret ediyorum ya.
You need a nerf.
En böyle canın az olduğu anda çıkıyorlar ve ateş edip hemen öldürüyorlar ya. Çok güçlü hasarı var. Acayip güçlü. Aa, Nita versus. Uuu, Nita Kenji'yi aldı.
My dragon brings all the flames to the fight!
Kenji daha güçlü diye biliyordum. Şaka şaka. Nita'nın şeyi fazla ya normal. De Kenji alırdı onu. Hayır. Kanka öldün.
Oh, medieval mosh pit mayhem.
Kanka ölmen lazım ha bir zahmet.
Total party!
Kal ne ara geldi ya.
seventy-seven!
Ya şu ayı acayip dikkatimi dağıtıyor. Tamam böyle kal. Hiçbir yere kımıldama.
A formidable foe.
Of, Allah'tan ultisini bastı. O birinci olduk, çok iyi bu. Evet, böyle devam.
Enter the Dragon Man!
Evet. Şu an bir diğer oyunumuza geçtik.
Dive bomb!
Hemen yanımda Shelly var. Sıkıştırdım seni ben. Ya bak bu sefer yapmayacağım. Hiç boşuna böyle dönme bana ya. Yapmayacağım.
Shoot the thrill, play to kill!
Ya bak. Oo güzel kaçtım. Ama kurtulamazsın ya. Ya böyle dönüp dönüp de takım olmaya çalışıyorlar ya hayatlarını kurtarmak için. Sonra da en zayıf böyle en canın az olduğu anda öldürüyorlar.
Real play to kill. Toast the best remote.
Evet. Neden ulti basmadı onu anlamadım. Moa git, Moa git. Heh, Allah'tan B var. B vs Moa. Bo bo bo.
I'll get my tiger.
B. Aa! Abi ben var ya bir tane bile tutturamadım. Çok kötü oynadım. Acayip kötü oynadım. Eh. Devam. Devam. Gene devam. Yılmayacağım.
Destiny!
Evet gene başladık. Ya abi direkt Mico mu var dibimde ya? Ne kadar da güzel bir tesadüf. Heh, Surge de var. Poco. En kötü şöyle sakin sakin dursam acaba ne kurtulur?
You float like a star.
Aa yirmi canı var ya. Ne şans ne bal bu ya. Ulan sende Mico var ya.
Countdown to chaos.
Zıplama diye bir şey olmasa sende var ya sen.
Real play to kill. A formidable foe. I'll best you. For show.
Bak. Bir anda zıplayacak var ya, eminim.
Countdown to chaos.
Gıcık karakterlerden biri.
Clancy! You need a nerf.
Abi her şeyi üzerime sallamasaydın iyiydi ya. Kaç.
That evil monster mayhem!
Aga git. Biraz şeye saldırın. Heh ne oldu?
From kickflip to kickflop.
Ya var ya aslında ona da ölmezdim de. Aksesuar bassaydım. Neysem ya. Ama iyi oldu Mico ya. Takımlaşınca böyle oluyormuş.
The Dragon Man!
Yeni bir oyun.
Dive bomb!
Şöyle. Heh. Tamam.
Belli vallahi var ya. Gel Jackie. Öleceğim.
Dive bomb!
Bitti sen bu arada. Bitti. Biraz dinlenelim.
Turning it up to eleven.
Canımız toparlansın. Aha. Çok iyi şu ana kadar. Devam. Böyle devam. Aha, Bonnie mi vurdu harbiden?
The Ace of Blades!
Mico nasıl öldün ya? Tik.
Master of Muppets!
Bir tane tik var. Oo, Bonnie varmış orada. Sağ olsun. Oo, Bonnie bayağı... Oo! Şu işareti yaptı. Yağlı arkadaş.
Seek and destroy!
Ama ben de vazgeçmem.
Turning up to eleven!
Bonnie'yi iyi oynadığını bilmiyorum ya. İyi oynayıp oynamadığını bilmiyorum. Güzel oynuyorsan da harbiden. Haha. Aksesuarıma mal oldu ama. Ben böyle devam ya. Böyle devam.
Turning it up to eleven. Fancy Lancy!
Evet. Bu da bitti. Evet, Draco'yla nihayet bitti. Yani en sevmediğim karakterle oynadım. Şunları da açalım. O kupalar da geldi bize. Şunları da alalım. İkisini açalım ya. Şimdi zaten bir şey çıkmayacak. Oo, bak bu güzel oldu. Benim mesela atıyorum şunun şeyi yok. Buna bir tane alalım. Bence şunu ya, şunu alalım. <clears throat> Pusanlara karşı iyidir diye düşünüyorum. Fang ile varmış. Fang ile oynayalım.
It's time for some action!
Bu sefer iki hesap, tek hesaplaşma değil. Knockout oynayacağım. <clears throat> Evet, iyi ki Fang almışım.
Free refills on foot punch.
Tam Fang'lik var tabi orada.
No way!
All right, impressive.
Gel. Ho.
Some drama, please.
Now you see how it's done.
Evet, şu an en büyük yardım Angelo'dan. Angelo olmasa var ya.
All right, impressive.
Canım az. Çok az. Hadi ya, canı az. Oğlum iyi kaçıyor ama. Ama bayağı iyi kaçıyor. Ölmeyin. Sakın ölmeyin. Sakın ölme. Heh, tamam. Bitti. Bu da bu kadardı. Ee,
Let's focus on me.
güzeldi ya. İlk maç win.
Assault and buttery.
İnşallah ikinci maç da öyle olur. Devam edelim. Böyle devam. Evet. Bu seferki rakipler zorlu olacak herhalde ya. Kenji falan var. Colt var. Düşman Colt iyi oynarsa o. Aga ölme hemen de ya. Güzel, şunu ben bir Sağ ol. Gel kankam gel. Acil dondurma fırlat. Geri.
That was too close.
Çok kötü. Oo, durum çok kötü. Kanka saldırma, saldırma. Hayır. Oh tamam, ölmedim. Çok iyi. Ölmediğim iyi oldu. Ya kanka adam gibi oyna bak. Oh, öldüm ben.
No one defeats the fat. Enjoy it while you can.
Öldüm ben. Tek ya kanka ne kadar da noobsun ya.
Time for trouble.
Açıkça dile getiriyorum, noobsun kanka. Ama tam noobsun yani.
A worthy adversary.
Tamam, güzel oldu bu. Dondurma fırlat bize. Öldüm ben. Ya aga ya, bu Kenji kadar kötü bir karakter yok. Kenji kadar gıcık karakter yok. Kenji Allah Kenji. Kenji aşağı Kenji yukarı.
Okay, challenge accepted.
Oh. Bir el daha mı oynasak ya? Ben tüm görevlerimi bitireceğim dedim ama çok fazla var görev. Tamam, bu son el olsun, sonra kapatacağım videoyu. Bu ne ya? Çok böyle gıcık gıcık karakterler gibi. Bu ne oğlum? Bizim takıma bak, karşı takıma bak.
Bu ne ya?
Wanna fight the Fang?
Ya git Shelly ya. Al. Of, çok iyi oldu, çok iyi. Tamam.
Is on!
Öleceksin ha. Sıkıştır. Sıkıştırma time. Sıkıştırma time. Oo, iyi oldu bu.
It's popcorn time!
Buzz'ın ultisi var diye biliyorum ben. Tamam, direkt aldım.
Fear the Fang.
Sıkıştır. Buna ölürsem kolaydı. Of, güzeldi. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynadık.
You get a kick out of this!
Evet, çok az oynadık, bunu biliyorum. Yapacak bir şey yok ama. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.